Yeni bir tane video ile karşınızdayım. Şarj problemi olduğu için, şarjım dolmadığı için 2-3 gündür video çekemedim ve Efe Altın kanalına abone olmayı unutmayınız abone olmadıysanız. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şarkı eklemeye çalışacağım. Belki ekleyemem. O da öyle de olabilir arkadaşlar. Sandık açılmıyor. İmkansız, sandık açılmıyor. Ben kaç. Aha, sandık açacak. Ne oldu? Neyse, bu da güzel oldu. Az çok. Oha ama. Hızlı bir sandık alır mı da? Abi sandık açılmıyor. Çok uyuz oldum. Abi sandık açılmıyor. Arkadaşlar girip hemen geliyorum. Buraya durdurayım, gidiyorum. Geldik yerimiz güzel. Ama bu oldu. Bizim izliyorum. Adamlar aşağı inmiş ya. <laughs> Donmaya bak abi. 1 dakika 45 saniye. Arkadaşlar ilk girdiğinizde, yani daha yeni açıldığında server başlaması için 3 dakika gerekiyor yani, o çok kötü. Bekle bekle bitmiyor. 3 dakika nedir? Hiçbir şey yapmadan doğumda canı sıkılıyor adamın. Adamın.
Aa, iki tane oldu. İşte bak. Neyse ben şöyle bir tanesini açayım. Hadi bana geri geldi. Aç. Aa, gelmedi. Geldi ki. Hop. Aa, bakayım. Aa, dur abi. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hem de Türkçe ismi. Tem, Piş, kim diyor? Rube, Amir. Kem olacağız. Sonra da orada vuracağım, vuracağım, öldüreceğim taktiği. <laughs> Çok güzel taktik. Aa, başla. Dur, arkaya geçeyim mi? Zaten sandık açalım şurada. Sandığa basamıyorum arkadaşlar. Oha! Alırım. Seni de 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 alırım.
Dur dur bir dakika. Kalk. Kalk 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 kalk.
Seni de alırım.
Kalk.
Seni de alırım.
Bak. Öldürdüm diye konuşma. Öldürdüm diye konuşma bunu.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Sesin yüksek konuş.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben şurada üstüme giyip hemen ortaya gidersem çok güzel olacak. Adamlar tıkır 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 tıkır. Siz anlamışsınızdır. Çok güzel set aldık ortadan. Evet, çek bir tane sandıkla. Şu niye gözükmüyor? Gözük. Gelin lan buraya. Gelin. Hepinizi keseceğim. Hepinizi keseceğim. <coughs> Ah, kimse yok ortada. Abi ortada kimse yok. Aa, adamlar orada bir tane. Sen beni öldüreceksin. Bir kılıç yapıp kaçıyoruz. Abi yapamadık. Ben bu kasmayı çok özür oldum böyle kasınca. Kaçıyorum. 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 Kaçıyorum abi. Kaçıyorum. Abi çok güçlüler. Hem de ikili team. Kaçıyorum. Çok güçlü adam. Abi bak bu da çok güçlü. Ben oynadığım için belime demir kılıcımı alsam. Aa, peşimdeler. Dur abi takım. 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 Please. Please. Rube please. Ananın.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sırf mutluluğumdan olan bir şey. Kaçmak aklıma geldi ama benim en mutluluğumdan kaçmak aklıma geldi. Dur lan. Abi bak, düşündüğüm yer olsa süper olacak. Dur. Herhalde dolaşıyorum. Bir şeyler buluruz. Sandık mandık kenarlarda olacak da. Ha bak oldu. Buralarda. Aha abi. Demir zırh. Abi demir zırh nedir? Adamlar birbirlerini kovalıyor. Ben ise burada tur atıyorum. Aha burası ne abi? İlk kez görüyorum. Suyun altında. Aa, gizli yer. Anam. Suyun içinde bir tane gizli sandık. Ben atlayacağım. Atlayacağım abi. Aa, bak abi bak, adamlar tuzak yaptık. Adamlar gelecek öldürme. Beni burada gelecekler tuzağa. Aa bak biri geliyor, gel. Gel. Hadi gel. Bak tuzak. Attı. Herkes attı. Hep şöyle bir at yakışık oldu. Ha, bak benim senin skinlerden biri ama arkada gün anahtarı. Ortaya bastım. Şu ne abi? Bas. Buna basınca yeni server mı açıyor gidiyoruz yok. Aa. Açıl lan. Tamam, burada sana duralım da. Ahmet Aga. Görmedim sanmayın. Ahmet. Aa. Lan. Ahmet Aga'yı gördüm sanki. Ya dur, Ahmet Aga'yı mı gördüm bana öyle. Lan Ahmet Aga, Ahmet Aga. Zeus abi var. Ahmet Aga'yı gördüm yerime geldi ama.
Dur abi. Ahmet Aga. Vallahi Ahmet Aga. Adamsın be Ahmet Aga. <laughs> Abi Ahmet Aga'yı gördük. Bak artı işareti olan yerde Ahmet Aga var, görüyor musun? Ahmet Aga, Ahmet Aga, Ahmet Aga, Ahmet Aga. Sihirli takım olacağım Ahmet Aga. Bir kere oldum, bir kere daha olacağım. Ahmet Aga da olmayabilir ama çok benziyor. Skin'i falan neyse ortaya gelince görürüz. Çok saçma. Ahmet Aga. Ama sonra seni çekeyim. Hop. Çektik. Yok lan Ahmet Aga'ya benziyormuş. Gel söyle sen. Bizi buldu. Ahmet Aga'yı görmüştüm ama. Hatta içine girmişti. Hay bismillah. Arkadaşlar videoyu izlerken durdurursunuz pat diye görürsünüz. Aç aç. Hop şunu alırım. Seni alırım. Bunlar zaten bize yeter. Hop orada sandık kestim. Gördüm. Gördüm. Sandık gördüm, sandığa gidiyorum. Bölümün adı şaka yaptım. Bölümün adı oldu. Ahmet Aga'yı gördük. Bölümün adı. Ve sandık açılmıyor bölümün. Abi gözünü seveyim gelmeyin.
Gözünü seveyim gelme. Lan gözünü seveyim. Takım. Takım abi sana verecek çok güzel senin. Bir daha gel lan. Yiyorsa gel. Gel lan. Yiyorsa. Sen mi bana geleceksin lan? Sen mi beni öldüreceksin? Bunlar deli bildiğin deli. Hop. Hop. Sandık bir şekilde açılmış olabilir. Oraya da sosuna koymamışlar. Aha ben de. İnek var mı? Yok abi, çok kötü haber. Oha!